Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere B I P üzerinden nasıl hediye internet kazanacağınızı göstereceğim. Öncelikle bu uygulamayı Apple Store'den indirebilirsiniz. İndirdiğiniz zaman Turkcell kullanıcısı olmanız lazım ve mobil verinizle veya Wi-Fi üzerinden giriş sağlayacaksınız. Girdiğiniz, girdiğiniz zaman burada keşfet seçeneğini göreceksiniz. Mesajlar, aramalar, keşfet. Keşfet seçeneğini gördükten sonra arama yerine sen yap diye yazın. Sen yap diye yazdıktan sonra burada görevden gigabyte şansı var. Görevden gigabyte şansınızı öğrenmek için ne görevi var diye tıklamanız lazım. Haftanın görevi Paycell'den yirmi ile yirmi altı Nisan iki bin yirmi tarihleri arasında Paycell kart ile harcama yapanlar bir gün boyunca gönlünüzce kullanabileceğiniz bir gigabayt kazanıyor diyor. Bu hediyeyi kazanabilmen için elli kuruşluk harcama da yapsanız oluyor. Bu harcamayı şu şekilde yapabilirsiniz. Apple Store'ya gelip elli kuruşluk oyunlar yazın ve daha sonra burada elli dokuz kuruşluk oyuna tıklayın. Bu oyunu yükleme seçeneğine bastığınız zaman yeşil tuşa basın. Yani parolan yazıya basın. Ve daha sonra burada kartınızı görürsünüz. Eğer kartınızı eklemediyseniz Play Store'de kart ekleme videolarına YouTube'dan bakabilirsiniz. Kartınızı eklediğiniz zaman tıkla seçeneğine bastığınız zaman bu oyunu satın almış olacaksınız. Satın aldıktan sonra otomatik olarak normal diğer uygulamalar gibi indirecek. Harcadığınız detayı e, Paycell uygulamasını indirip görebilirsiniz. Paycell, Paycell uygulaması da bu arkadaşlar. Bu uygulamayı indirdiğiniz zaman Paycell kullanıcıları zaten bilir. Paycell e, giriş sağladığınız zaman numaranızda doğrulama kodu gelecek. Buradan da hesaplarından e, parolan yazı yerine tıklayıp görebilirsiniz. Harcama yaptıysanız e, belli bir süre bekleyin. Daha sonra yüklenecek. Eğer yüklenmez ise Turkcell müşteri hizmetlerini arayarak e, veya Paycell müşteri hizmetlerini arayarak e, mutlaka yüklerler. Çünkü bu kişiye özel değil, herkesin kullanacağı bir kampanya. Onun için yüzde yüz verecektir. Bazen Paycell'de kampanyalar yapılıyor. Bu kampanyalar kişiye özel değil. Bilginiz olsun. İhtiyacınız kadar para harcayın. İhtiyacınız olmadığı zaman harcamayın. Çünkü dediğim gibi bazı kampanyalar kişiye özel. Paycell kartın e, uygulamasını indirdiğiniz zaman sol köşede kampanyalar yazıyor ya, o yazan yerdeki e, bize de olacak zannetmeyin. Olmuyor. Bunu söyleyeyim. Kişiye özel. E, bir de mümkünse harcama yaptığınız zaman kampanyaları ben yararlanıyor muyum diye Paycell müşteri hizmetlerini arayıp daha sonra harcama yapabilirsiniz. Paranız boşa gitmesin çünkü para kolay kazanılmıyor. Dediğim gibi daha sonra, sonra parayı harcadığınız zaman tekrar bir uygulamasına gireceksiniz. Girdiğiniz zaman durumum seçeneğine basmanız yeterli. Durumum seçeneğine bastığınız zaman tıklaya basın. Burada işte kampanyanın detaylarını öğreneceksiniz. Ve eğer parayı harcadıysanız, gösterdiğim şekilde en uygun şekilde harcadıysanız haftanın hediyesini al seçeneğine basıp ve hediyeniz yüklenecektir. Bu işlemi yapmaz iseniz internetiniz gelmeyecektir. Bilginiz olsun. Mutlaka para harcadıktan sonra haftanın hediyesi al seçeneğine basmanız gerekiyor. Eğer gelmez ise müşteri hizmetlerini veya Paycell müşteri hizmetlerini arayarak bu konu hakkında bilgi alabilirsiniz. Ama mutlaka gelir çünkü kişiye özel bir kampanya değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.